Kurban Bayramına sayılı günler kala kurban fiyatları belli oldu. Kurban fiyatları geçen yıla göre bir hayli arttı. Yem fiyatları gibi girdi maliyetlerinin artmasıyla beraber bu yıl kurban fiyatları neredeyse iki katına çıktı. Kurban maliyetleri yüksek olduğundan dolayı fiyatlarda düşüş olması öngörülüyor.
Çok güzel satış var ama yüksek maliyetlerden dolayı şu an halk almaya çekiniyor, korkuyor, girdi. Ama düşüş fiyatı kesinlikle olmayacak ve olmaz da yani. Çünkü maliyetler çok yüksek olduğundan dolayı yani düşüşü beklemiyoruz.
Kurbanlıkların kalitesine göre fiyatlar değişiyor. Geçen yıl küçükbaş yedi bin T L'ye satılırken bu yıl on bin ile yirmi bin T L arasında satışa sunuluyor. Büyük başlarda da tablo aynı. Geçen yıl seksen dört bin T L'ye satılan büyük başların fiyatı bu yıl yüz bin T L'den başlayıp iki yüz bin T L'ye kadar çıkıyor.
Yani on beş ile yirmi arası erkek kuzular değişiyor, toklular değişir. Koyunlarda da on ile on beş arası değişenler var. Yani erkek kuzu, bizimki erkek kuzu toklu, Hilvan'dan getirmişiz. Yani buna on dokuz diyoruz.
on dokuz çoktur, on altı.
Yok.
on altı buçuk.
Yok dayı.
on altı buçuk.
on yedi buçuk.
on altı buçuk.
on yedi son.
on yedi.
on yedi tamam.
Belirli bir fiyata alındı veya satıldı. İki tarafa da hayırlı olsun.
Ya en pahalı yirmi bin, on dokuz bin alıcısını buluyor. Tabii on yedi, on altı, on beş değişiyor ama milletin daha ağır, daha iyi kurban kesimini bu sene görüyoruz.
Bu yıl yine geçen seneki gibi kıtlık çıkarabilir. Erkenden alışveriş kurbanlıklarınızı alsanız daha iyi olur.
Bu yıl biraz piyasa durgun gözüküyor şu anda. Tam belli değil. Daha piyasa tam belli olmadı mesela. Müşteriler geçen seneye göre biraz daha ağır gidiyor. Küçük baş mesela ortalama ondan başlıyor. Dişi olanlar on ile on beş arası dişi koyunlar. Erkek tavuklar da ondan başlıyor. O da yirmiye kadar gidiyor yani. on sekize kadar da gidiyor.
Fiyatlarda on üçten yirmi ikiye kadar fiyat var.
Valla bu sene sanki fiyatlar biraz durgun gözüküyor.
Neden?
Müşteri bulamıyoruz. Fiyatlar fazla pahalı da değil yani. on iki on üç civarındadır, on dört civarında fiyatlarımız başlamıştır ama şu anda müşterileri bekliyoruz.
Koçlarımız var iki yaşında on beş bir de on sekiz arası. üç yaşındaki hayvanlarımız da yirmi yirmi beş bin arası. Koyunlarımız var on iki bin on beş bin arası.
Alıcı var mı?
Küçük baş on dörtten başlıyor yirmiye kadar çıkıyor. on dörtten başlıyor yirmiye kadar çıkıyor yani.
Büyük baş ne kadar?
Büyük baş e, yüzden başlıyor. E, ortalama yüz elli, yüz altmış, iki yüze kadar çıkıyor yani.
Kurban fiyatlarının yanı sıra kurban kesim ücretleri de merak konusu oldu. Artan kurban fiyatlarıyla beraber kesim ücretleri de arttı. Büyükbaş kesim ücreti beş bin T L'den başlarken küçükbaşın kesimi ise dört yüz T L'den başlıyor.
Kesim ücretleri ortalama e, bence küçükbaş bir milyar civarıdır.
Ee, büyük baş o da dört beş civarı olabilir yani. Ben tam olarak bilmiyorum yani ortalamasını ben, yuvarlamasını ben diyorum yani.
dört yüz küçük baş, büyük baş da dört bin falan. Yaşı bir de dişi falan yani. Hasta olanları. <laughs> Olmadı. Kes burayı.
Kurban alırken nelere dikkat edilmeli?
Bir dişine dikkat ediyorlar, bir de sırtına bakıyorlar. Bir de ortalama iki yaş daha beğeniyorlar. Genel olarak koç yani daha güzel olur kurban için. Yatırım.
beş yüz daha almam.
Biraz daha iyi, biraz daha iyi, biraz, biraz daha iyi, biraz daha iyi.
on dokuz.
on sekiz yedi yüz elli.
on dokuz.
on sekiz yedi yüz elli.
on dokuz buçuk tamam.
Hadi hayır yap, on sekiz yedi yüz elli.
Bir dakika, on dokuz tamam.